Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle D R Driving, D R Driving'in hilesini göstereceğim. Sınırsız altın hilesi, sınırsız gümüş hilesi. Öncelikle D R Driving'i siliyoruz. Silelim. Google'dan viyazo nokta com'a giriyoruz.
Bak Ömer abi gitti. Abi yeni bir arkadaşlar.
Buraya D R Driving ara
Klavyesi de aynı pes gibi. Klavyeden hiçbir söylemedim.
bakalım.
Evet,
İlkteki yere tıklıyoruz. Tıklayalım.
Ömer abi adam oynuyor. O bak Ömer abi buradan ilerliyor.
İnelim aşağı.
Ya da bu arabası.
Mod A P K indir.
Adam oynar.
Tıkladık.
Senin oyunu yüzünü görünce.
İndir diyelim. Tamam.
Severim seni.
Evet arkadaşlar, burada durduruyorum. İn, inince başlayacağım. Evet arkadaşlar, indi Trafik D R Driving'imiz. Bakalım inmiş mi? Kur. Aç diyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi paralar sınırsız. Bakalım. Tüm arabalar gördüğünüz gibi var. Şöyle gösterelim. Evet arkadaşlar, video, videomu beğendiyseniz kanala abone olup beğenmeyi unutmayınız. İstediğiniz bir hile varsa yoruma yazmayı da unutmayınız.